Çarşıda siz şu an sokakta
İçerisindeki dosya kapsamındaki avukatların girişine kolaylık sağlanması, zaten duruşma salonunun küçük olması, duruşma salonunun küçük olması, avukatlara bile yer yok.
zaten engelleyemezsiniz ya. Kolaylık sağlıyoruz demeyin. Kolaylık şudur. Bu insanları almanız.
Avukatlara bile dosya kapsamında fazla avukat bulunduğu
Ya olur.
Biz belki bahçede bekleyeceğiz.
için. Hayır, hayır, hayır.
Belki bahçede bekleyeceğiz. Hiçbir engel yok.
Bahçede bulunmanız şu an için güvenlik sebebiyle uygun değil.
He, tabii tabii.
Ne var? Bir yasaklama var
Bu mu çok güvenli?
Evet.
peki? Ne
Bu mu çok güvenli?
Valilik makamının almış olduğu bir yasaklama kararı var.
yasaklama uygun? Bir yasaklama. Hayır, bu ne?
Ayrıca
Hikaye anlat yani.
Adliyenin yasaklamaya dahil değil.
ayrıca grubun grup içerisinde bulunan şahısların dün meydana gelen eylem ve etkinliklere katıldığı gözlenmekte.
Keyfiyeti bize şey diye anlatmayın.
Aynı şekilde eylem ve etkinliğin devam edileceği değerlendirilmekte. Bu sebeple, bu sebeple,
Demokratik tepkilerini gösteriyorlar.
Eğer bahçeye gitmemize izin
bu sebeple kurum
Engellemeye
vermezseniz devam eder.
binası, kurum binasında, kamuya ait kurum binası içerisinde ve bahçesinde herhangi bir eylem ve etkinlik yapılması zaten kanunla.
çalışmasanız olmaz öyle şeyler.
E, her türlü hukuksuzluğu yapın,
Buradaki her
Evet.
insanlar sessiz kalıp sizin hukuksuzluğunuzu mu izlesin burada?
Hayır, avukatlarınız, avukatlarınız içeride, avukatlarımız içeride, baro başkanı içeride.
İrade gaspı var, insanlar evlerinde mi otursunlar?
Konuyu yakından takip etmekte. Yani biz hiç kimse içeri girmesin, avukatlar girmesin gibi bir algı yok.
buradaki buradakiler
Biz
Öyle yapıyorsunuz ya.
yöneticilerimiz.
avukatlar geçe, biz diyoruz ki avukat varsa geçebilir. Buyurun.
Ya zaten
Zaten
Duruşmayı
geçecek, sen demen gerekmiyor.
engelleyemezsiniz avukatları. Bu bir kolaylık değil Mustafa Bey.
engellemiyoruz zaten. Engellemiyoruz zaten hanımefendi.
Şu an
Hayır,
Kimse
engelleyemezsiniz zaten.
engellemiyoruz.
giremiyor,
Şu an
Biz bunun
siz ne
engelleyemezsiniz.
dışında, biz bunun dışında olayla,
anlatıyorsunuz ya gerçekten?
Manipüle etmeyin meseleyi.
duruşmayla ilgisi olmayan, duruşmaya içe,
Herkesin duruşmayla
Herkesin ilgisi
evet,
ilgisi var.
Herkesin ilgisi var.
içeride, evet,
Herkesin ilgisi var.
Oy verdik, oy.
Meclis üyelerimiz var, seçilmiş arkadaşlarımız var.
evet,
O insana oy veren binler var burada.
evet. Güvenlik zafiyeti oluşturmamak adına içeride buna güvenlik zafiyeti oluşabileceğinden, grup içerisindeki şahısların olay çıkarabileceği değerlendirildiğinden, dün de meydana gelen sokak olaylarında olaya karışan şahısların, taş atan şahısların grup içerisinde olabileceği değerlendirilen geçişe izin verilmeyecektir.
Tabii ki herkesin ilgisi var. Buna siz karar veremezsiniz Mustafa Bey. Buna siz karar veremezsiniz. Hiçbir güvenlik zafiyeti yok. Hiçbir güvenlik zafiyeti yok. Mustafa Bey, biz adliyenin içine giriyoruz. Ne taşı, ne hikayesi anlatıyorsunuz siz bize ya? Biz buraya bu duruşmayı takip etmeye geldik. Buradaki herkesin bu duruşmayla alakası var. Oy veren insanların bu duruşmayla alakası var. Seçilen meclis üyelerimizin bu duruşmayla alakası var. Neye göre alakası var, alakası yok diyebiliyorsunuz? Kimsin arasına Allah Kimsiniz?
Ben de başta Kimsiniz? Devlet memurluğu yapıyorsun, kendi hukukunu anayasanı biliyorsun ya. Kendi kanununu biliyorsun.
Kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Bırakın beni! Bırakın!
Yapmayın, hele yapmayın. Siz de insan değil misiniz?
Hadi ulan ben.
Personelime dokunmayın.
Tamam, bizim yolumuzu açın, avukatların yolunu açın. Gel buraya. Açın. Açın. Avukatların yolunu açın. Biz senin personeline dokunmuyoruz. Avukatın yolunu açın. Açın avukatları.
Avukatın yolunu.
Aç şurayı. Avukat onlar memur bey.
Bırakın onları. Halka hesap verecek. Gün gelecek. Devran hesap verecek.
Ses geliyor.
Sen sus, terbiyesizlik yapma.
Sen buradan bırakacaksın yani. He? Buradan bırakacaksın yani. Böyle bir abluka mı olur?
Çevik gel abicim gel, kapat. Abicim kapat, gel böyle gel. Gel böyle gel. Gel böyle. Kapat. Otur.